Like a Hellcat.
Selam arkadaşlar, ben Arda Aktay. Bugün sizlerle birlikte efsane oyundaki karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile'deyiz ve arkadaşlar bugün sizlerle birlikte kışkırtmala birlikte karşınızdayım. Arkadaşlar biliyorsunuz ki hep harita falan giriyorduk. Ee, ben de dedim ki artık e, bir kışkırtma çekmeye karar verdim arkadaşlar P U B G Mobile'de. Bugün sizlerle birlikte ağır silah modu girip e, Emrullah abimi de yanıma alıp arkadaşlar Emrullah abimle birlikte e, video çekeceğim ama Emrullah abime ve Furkan'a falan e, yani Emrullah abime gelen kişilerle birlikte onlara kışkırtma yapacağım. Mesela onları roketle bayıltacağım arkadaşlar. Ondan sonra yine kurtaracağım, yine bayıltacağım. E, bakalım nasıl olacak. Gerçekten biraz heyecanlıyım. Ve hiç vakit kaybetmeden arkadaşlar kanalıma abone, videoma da like atmayı unutmayın. Ve son olarak da arkadaşlar tüm bildirim butonunu da açarsanız çok sevinirim. Ve arkadaşlar kışkırtmanın da devamını istiyorsanız like atıp ve abone olmayı unutmayın gençler. Bu arada arkadaşlar altmış dört abone olduk. Ee, yüz abone olursak çok sevinirim. Gerçekten sadece yüz abone olmamız yeterli. Tamam mı? Evet arkadaşlar şimdi e, oyuna geleceğim. O maçta onu e, çağırıp geleceğim. Sizlerle birlikte görüşmek üzere. Selam arkadaşlar, ben Arda Aktay. Bugün sizlerle birlikte efsane bir oyunda birlikte karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile'deyiz gençler. Ve Erangel'dayız. Evet. Bugün ama normal bir Erangel olmayacak, kışkırtmalı bir Erangel olacak. Arkadaşlar bugün Emrullah abim, Nazar abimi kışkırtacağım. Bakalım nasıl olacak. Gerçekten e, ikili, iki, yani ikisi de bayağı bir sinirlenen biri. O yüzden gerçekten bayağı bir sinirlenecekler inşallah. Yani sınırı aşmışlar. Bakalım nasıl yapacağız. Bu arada arkadaşlar e, şimdi iniyoruz. Dediğim gibi arkadaşlar şimdi kanalıma abone, videoma da like atmayı unutmayın ve tüm bildirim butonuna da tıklarsanız çok sevinirim. Ha şimdi arkadaşlar Pochinki'ye doğru gidiyoruz galiba. Yok, Pochinki'ye değil. Nereye gidiyoruz ya? Araç bulacağız. Ha, Multi Power yapacağız, tamam. Okey, oradan da bir köprü tutmaya gideriz. Abi araç yok yalnız. Vallahi yok.
Alıp alıp.
Abi şimdi bomba bulacağım arkadaşlar.
Tamam.
Bombalı Azar abiyi bayıltacağım. Yani bakalım ne tepki verecek. Ee, ilk önce Azar abiden başlayacağım. Yani bakacağız. Flash bombası lazım olacak mesela. Pompalı güzel abi. Pompalıyı alırım. Yine de lazım olacak.
Açık mıydı?
Beni al buradan, beni buradan.
Teyzem de mi?
Kasıyor şu an.
Gidiyor azmadı. Ama arabadan sonra
Arda
Zerre uykum yok.
Benim de.
Arda
Abi sargı bezini al.
Güzel.
Yoksa
Geri kafalı Simon'u.
evet yeri
Gözün üstünde ya.
Araba bulup gelin.
Ya.
Kanka konuşamıyorum. Araba bulup gelin hadi.
Kafalı Simanur.
Kardeşine söyle az konuşsun be. Bizi bitirdi be.
İnanır mısın?
İnanmıyorum ben çok.
Abi bomba yok ama e, yapacağım bir şey de yok.
Demek osura osura yatarım.
Yine
Bu arada arkadaşlar e, oyunun sonuna kadar da yani böyle adam falan gördüğümü de orada kışkırtacağım.
Arda senin hala nasıl konuşuyor aga?
Ama şöyle bir şey yapacağım. Yani adam gördüğümde de gidip de bombalı onu patlatmayacağım. Mesela diyelim bayıldı. Bayıldığı zaman çok, çok geç e, kurtaracağım veya kurtarmayacağım. İkisinden birini yapacağım. Bakalım nasıl olacak. Bu arada biz de şöyle devam edelim ya.
Geçen koş Arda'yı al gel. Atla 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 atla. Arda'yı al gel. İşte nasıl üşüdüm var ya.
Azar abi gelsin abi.
Azer bir şey söyleyeyim mi? Kılıfımdan çok memnunum aga. Harbiden güzel yani. Sen hala bu aldığımız kılıftan kullanıyorsun değil mi? Burada bak buggy var, haberiniz olsun. Kanka Arda ile ikiniz yukarıya gitsenize.
<laughs> Abi Azar abi şu an tepki vermedi.
Gatla salın yukarıya, sadece ben gidiyorum.
Azar abi şu an tepki vermedi yani.
Hala da bağırıyor bana.
Yapacak bir şey yok ama sinirlendireceğim. Az kalacak yani.
Tam ben aşağı gidiyorum. Arda inme ha. Gideyim yukarı. Sağda. Yani benim benzin yok.
Böyle de güzelmiş ha valla. Allah.
gittim.
Aşağıda mısın, yukarıda mısın?
Aşağıya gidiyorum ben. İstiyorsanız ikiniz aşağı.
Kaç?
Tamam.
Ben aşağıya aldım.
Ya ne yaptın ya?
Kim sürüyor?
Ben. Çarptın bana.
Adam var ha, dikkatli olun, adam var. Kilisede adam var.
Aa, çok güzel.
Sen aşağıya mı yukarı mı gidiyorsun?
Sıktı ama bir boka yaramadı.
Aşağıya gidiyorum.
Abi birazdan kışkırtma başlayacak. Bir de böyle bomba falan bulmam lazım arkadaşlar.
Direkt aşağıya ben aldım.
Ha, bomba bulamazsam oyun hiçbir şey yaramayacak. Bomba bulmam lazım benim.
Tamam.
Hangarda ikiniz kapışmadan yukarıya aldım.
Benim bomba bulmam lazım. Abi vallahi sinirliyim.
İkiniz de büyük hangara gelin, sonra diğer hangarları lootlar.
Abi de Milta Power'da şu an adam vardır galiba diye.
Bakalım. Abi ilk defa geldim mi?
Mesela adam çıkıyormuş.
Kötü çıkar.
Vallahi çok sinirim bozulur ya.
Dedim ve fişek çıkmamış. De dediğim anda çıksaymış.
Ay.
Ben gideceğim en büyük yeri lootlayacağım.
Oğlum kızlarla vardı daha yeni. Kızın sevgilisiyle şey yaptım. Konuşayım dedim.
Ne diyecekti?
Yavuz Baba seni çok sevdi.
Ay, anne, anne kurutmasın hayat.
Bu kim lan?
Ama hazır abinin sesini kapatacağım. Ve kapattım.
Abi demedim mi? Hep M dört bulan ben. Şimdi Bizon ve V S S ile geliyor.
Scar güzeldir. Scar'ı severim.
Kapanlardan alın ha hazır. Lazım oluyor. Kapan görürseniz alın.
Hadi be. Abi vallahi
Oğlum heyecanlı bir şeyleri video alsana.
vallahi şey aldım ya arkadaşlar. Fişek buldum. E zaten öyle yapayım yani. Abi bomba.
Abi kötü.
Birazdan heyecanı görecekler şimdi.
Mutfak ne lan?
Sis bombası, sis bom ama flash bombası, flash bombasını da alırım.
Benim lootum var ya çok kötü ha.
Benzin, benzin alalım abi. Benzin işe yarar. Sis bombası. Aa, daha deminki orta, ortadaki yere bakmadım lan. Oraya da gideyim bakayım bir. Scar güzel.
Şey ben aldım.
beş elli altıları toplayalım. beş elli altılar lazım olur. Şimdi sekiz x var.
Hazır ne buldunuz?
Oo, bir dakika dur bakayım. beş elli altı mermisini topla.
Şuradan abi al ilk yardım kitini. Tamam, güzel.
Kanka alan geliyor, hızlı loot yapın ha. Hızlı loot yapın.
Abi ben şu tarafa doğru da gideceğim. Çünkü bomba ihtiyacım var. Yani bomba olmazsa arkadaşlar gerçekten olmaz yani bu şey kışkırtma. Bomba toplamam lazım. Vallahi bilmiyorum nasıl olacak. Ben neden böyle bir şey yaptım? Yan taraftan geçmedim. Abi bomba. Of, iyi ki geldim buraya. Allah, nasıl yeterli alan yok. Bir dakika. Aa, bunu at.
Yandık ya. Loot çok kötü.
Abi pompalı mermisi var bir sürü.
Altı x istiyor mu?
Alırım.
Çıkardım yeminle var ya, bir sürü yer çıktı. Güzel abi, üç tane bomba yeter.
Kanka ben iki dakika bir militaya uğrayacağım. Bot vardı galiba, o adam vardı.
Anne anne bana
Gelir. İlk üçlü evlere gideceğim, oradan gelir.
Hazar abinin yanına doğru gidelim.
Benzininizi bitirmeyin.
Bomba abi, bombayı al. Bombalar lazım olacak.
Ne? Ben dörtlü araç buldum bir tane. Onu alayım ben.
ben. Anne bize anne anne bize
A U K M iki çift dokuz benim.
Kanka e, bana ne kaldı?
Şimdi arkadaşlar gro, e, şeyden drop'tan çıkanları şey ben seçtim.
Abi benim var ya düzgün bir altı maaş.
Groza benim. Zaten ye yelek benim. Ondan sonra
Şu evlere girdin
Kanka
kask benim.
mi evlere?
Bir de çanta benim. Tamam, bana bunlar yeter yani.
ben eve girmemişim. Burada benzin var, alın bunu. Evde benzin var. dört istiyor mu dört?
Alırım.
Abi flash bombası al.
Gel altıyı bana ver. Burada da dikey var zaten.
Al bana verirsin.
Kanka çantada hızlı at hızlı. Yukarı çık. Gel yanıma abi. Gel gel.
Bak benim yaklaşık çıkıyor, bana güvenme.
Abi attım gitti. Allah belanı.
Tamam.
Military lan o. Çok yakın dediğine bak. Aa bak bak bak. Görüyorum şu an altı x'te görüyorum.
Military.
sekiz yüz metreye geçiyor kanka. sekiz yüz metreye geçiyor. Şu dört aracı şey dolduralım.
Gelsin abi artık ya.
Ya ben fişeği almışım. Abi A V M'yi salın da.
Al. dokuz dokuz.
Tamam kanka ben istemiyorum. M K A
Abi inşallah Groza çıkar. Groza çünkü benim olacak. Vallahi kendi drop'umdan da Groza çıkmıyorsa yani ne yapayım ki ben ya?
Ben benim şu kafanı sağlam.
Ne yapayım da artık.
Kanka TikTok izliyorum. Adamlar var ya. Bir şeyi alacaklar diye komple şey yapıyorlar.
Gel abi.
Dur ben de isteyeyim.
Dur sistem yeter yeter.
Bak Arda.
Hadi be.
Kanka al.
Şey vardı. A V M vardı. Kim aldı? Vardı. Kim aldı?
Ben aldım. Abi iki etti.
Ne yap? Sus ya.
Abi.
Yani videodasın bir şey demiyorum.
Azar abi anlıyor gibi oluyor ama yapacak bir şey yok.
Suçum yok benim şimdi. Ben ne yapacağım?
Bakayım. Bende de yok.
Yok.
Vermeyeceğim abi, vermeyeceğim. Var ama vermeyeceğim.
Kim yok? Yok.
Hiç mi yok? Gel.
Yok. sekiz x var. Eminim.
Gel. altıyı vereyim.
Abi onları kışkırttım.
Ve altıyı verme.
Tamam.
Ee,
Bende altı var.
yani şu an sinirliler biraz. Olacak.
Kanka bana güvenmeyin, bizon var elimde.
Abi yakar mısın?
Abi sinirlendiler. Yani
Azer kilitli dönsene onu artık.
yapacak bir şeyimiz yok. Sinirlendiler.
Kanka bir dakika şuraya ben bir bakayım da. Bana beş elli altı silah olsa bile yeter. Bak burada beş elli altı var.
Nasıl ya? Abi
Bu ne ya? Ben var ya böyle adamlara hiçbir şey yapamam abi. Bizonla adamları gıdıklarım resmen. Kit buldum. Kanka dur dur kit mit bir şey bakalım. Bak burada benzin var.
Ama ben burada bir benzin basayım çünkü şeyleri alacağım. Bombaları alacağım. Al bunu da abi. Çantada yeterli alan yok diyor ya.
Yok ya.
Ağrı kesici bas. Ağrı kesici basıyorum.
Buldum ama. Bir tane daha buldum. Üç tane kitim buldum. Üç tane kit buldum.
Tamam, çok güzel. Lan ne oldu?
Fişek attılar.
Kanka basmak istiyorum da silahım yok. Tamam hadi gel basalım.
Hadi açalım.
Bana atma atma gel. Boş ver boş. İçmeyeyim teyze, uyuyamam. Al kanka. Al kanka.
Aracın zaten benzini full arkadaşlar.
Bende tavuk var. Atayım sana bir bana ver.
Yok oğlum. Yok oğlum. Tamam. Şimdi adam öldürmemiz lazım bizim. Baksana çok az kişi kaldı. Çünkü dolu bu arada. Free evini mi alsak? Ne diyorsun?
Aynen ya, adam öldürmek lazım.
I need a, I need a side scope.
Fark etmez.
Vallahi bir free evine basayım azar ya. Geçen aldık, güzeldi. Fightlarında yani.
Orada bir sinirlenme oldu yani. Azar abi kışkırtma yaptığımı anladı ama bir şey olmaz.
Kanka çocuk I D'mi bulmuş benim. Instagram'dan.
Birazdan yine patlatacağım. Bir dakika bir dakika bir dakika.
Çocukla V S attım. Tamam mı? Çocuk onun vurduğu yerleri şeye koymuş. Ee, neydi onun adı?
Arda atma.
Ha flash.
Ya, salak ya.
O koyduğu yerleri şey yapmış. Vurduğu yerleri koymuş.
Abi sinirlenecek birazdan.
Çekmeye çalışıyor da yani.
Gazlı.
Abim bunun yüzünden ölürsek gör.
Patlatacağım şimdi.
Abi birazdan patlatacağım Azar abiyi. Bakalım ne tepki verecek.
Marked a location. Marked a location.
Kiliseyi mi alayım ya? Direkt sağdaki sağ
Sinirlenecek abi birazdan.
Free, free evi.
otuz beş team evi olsun artık orası. Team evi gençler. Allah böyle bir sürüş yok ya.
Kasıyor.
Bu arada arkadaşlar kışkırtmanın devamını istiyorsanız like ve abone atmayı unutmayın.
Gören yok. Aha. Çatıya çıksanıza. Arda yapma abi.
<laughs> Abi sinirlendi.
Kanka ben şu evlere baksam mı ya? Ne diyorsun? Ben bir bakayım ya. Azer bol bol ağrı kesici kullan ha.
<laughs> Abi Az Azar abi gidiyor.
Görev var. Eve bakayım. Sıkar mıkar bulsam yine iyi. Vallahi buldum Azer.
Dur ben de şuraya bakayım, bomba varsa patlatırım.
Ben buldum. Bana bir şimdi şey lazım.
Yok ya.
Bir, iki. dört isteyen var mı abi? dört fazladan var. yedi altmış ikilik de var burada.
Ya, ya.
Pardon.
I got supplies.
Pardon.
I got supplies.
Kanka unutmuşum.
Yer belli etme.
dört var.
Watch out. Watch out.
dört var orada. Burası hala dolu beyler bak. Dikkatli olun. Kanka ben bir çatıyı almam lazım ya.
Diyorlar.
Uy, oğlum buraya girmemişler lan hiç.
Arda, Arda.
Arda yapma abi.
Abi sinirlendi. Sinirlendiler.
Yapma. Yapma.
Sinirlendiler.
Sakat yerdeyiz, yapma.
Sinirlendiler abi.
Kanka sakın açık yerde durmayın. Ben çok açık yerdeyim.
Ben bu türlü döneceğim bir gün.
Sinirlendiler. Abi sinirlendi.
Bize verip verip duruyor ama.
Sinir edene kadar uğraşacağım arkadaşlar. Zaten sinirlendiler ama bunun farkında değiller.
Valla benim bomba falan iyi. Full şeyleri yap.
Bende bomba yok.
Bomba yok mu? İki tane var, gel bir tane atarım. İki bomba, bir molotof.
Üç sis.
Tamam sizin bir tanesini at o zaman bana. Al bir tane attım. Bir tanesi var. Burada.
Marked a location. Marked a location.
Tamam abi, ben şu an iyi konumdayım. Ee, zaten Hazır abinin kiti falan kalmadı arkadaşlar.
Kanka atla da. Kul alalım.
Ve gördüğünüz gibi yani bayağı bir sinirlendi. Ee, sinir, sinir, sinirlendirdim.
Aga bende A K tut da.
Bir de şimdi e, bayılınca onu kurtarmayacağım. Zaten gördüğünüz gibi döveceğim falan diyor.
Evet.
Yani bunlar başlangıç lafları.
Buldum. Ben körüm.
Adam vurmak
Yani ben de sinirlenince ben de söylüyorum.
gelmedi ha.
Bakalım nasıl olacak ama sinirlendireceğim.
Lan bir yerde vardı da. Pardon.
Şimdi sıra Emrullah abimde. Emrullah abim sinirlendireceğim abi.
Kal burada.
Hı, burada patlatacağım abi.
Araba yakında dursun da tamam. Buraya alan olmuş. Kompansatör var bak orada. Dikey bulursanız alırım. Fazladan. Aa drop düşmüş.
Watch out. Watch out. Watch out.
Ya bayağı bir sayıda e, şey alıyorum ama bilerek alıyorum.
Oraya
Çünkü Emrullah abimi patlatacağım ve onun şeyi kalmazsa direkt bunu alacağım.
Kanka bayağı uzakta ya.
Marked a location. Marked a location.
beş yüz metre de render gözükmüyor yani. Yapma Arda.
O, O, A V M, A V M, A V M sıkıntı.
Yapma.
Abi gördü ya, hadi be. Tüh.
Kanka gördüm.
Bir dakika, şaka maka.
Aa bak burada buggy durmuş. Sakın sıkmayın.
Burada olmasın lan.
Marked a vehicle.
Ne denedi görsek.
Abi burada bir yerde e, patlatacağım.
Bize, bize.
Araba. Aha. Şeye gitti.
Aa bir dakika bir dakika bir dakika.
Tepeye gitti.
Eve girdi, eve girdi.
Aha girdi bak. Girdi, sakın göstermeyin.
Buraya girdi.
Dinlemez.
Abi vektör bak. Deniyor, vektörle deniyor.
Abi abi sinirlendirdim.
Sıkma abi, sıkma.
Sinirlendirdim abi.
Yatmayın öyle, yatmayın.
Abi sinir, sinirlendir, sinir, sinir oldular abi.
Kaçamazsınız.
Bak bomba atacak.
Kazan gibi yerde.
Bak bomba.
Atmaz şimdi. Aa gördüm Azer.
Marked a location. Marked a location.
İkinci kattaki pencerede. Tam burada.
Watch out. Watch out.
Sağa geçti.
Tamam.
Ya Arda.
Abi dur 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 kurtar.
Satma şimdi seni kışkırtmana ha. Allah Allah. Gördün mü? Gördün mü kışkırtmayı? Abi ya yemin ederim var ya ya. Kanka gel sola gel. Ya amına koyacağım ya. Amına koyacağım ya. sekiz x A V M'm var ya.
Abi sinirlendiler.
Abi yaptığı muhabbete bak ya. Bak yaptığı muhabbete bak ya. Abi ya yemin ederim var ya.
Abi bayağı bir sinirlendi.
Mikrofonu.
Evet arkadaşlar şimdi bayağı bir sinirlendiler. Ee, hatta daha demin beni gruptan attılar. Sonra bir daha girdim, bir daha attılar. Ee, şimdi aramızı düzelttik ama bayağı bir sinirliler. Orada öldüğümüz hakkında yani. Şimdi bir daha bir şey yapacağım, bakalım ne diyecekler. Abi bayağı bir sinirlendi. Azar abi de sinirlendi. Azar abi konuşmuyor. Yani anlayacağınız arkadaşlar bayağı bir sinirlendiler. Yani böyle uzun süre dediğine bakmayın. Ee, yarın falan konuşmam <laughs> başlar. Abi <laughs> adamların ortasına gittim, patlattım. Yani bana da yap.